Merhabalar sevgili Kahveyda izleyicilerim. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Haziran ayı çekimlerimizi yapıyoruz. Bu ay çekiliş ayı, geçen aydan bahsetmiştim size. E, üçlü ücretsiz fal bakımı yapacağım iki kişiye kura sonucunda. E, şimdi bu çekilişe katılmanız için öncelikle videoyu izliyorsunuz. İzledikten sonra abone değilseniz abone oluyorsunuz. Sonrasında beğeni, like butonuna basıyorsunuz ve yorumlara e, çekiliş yazmanız yeterlidir. Bu çekilişin içine girmiş oluyorsunuz. Hepinize tek tek bol şans diliyorum. İnşallah bu talihli kişilerden birisi siz olursunuz. E, şimdi kahve falımızda devam edeceğiz. Kahve ve tarotla e, balık ve yükselen balıklar için öngörülerimizi yapıyoruz Haziran iki bin yirmi için. Evet, sizin falınız da çok karışık çıktı balık burçları. Öncelikle ilişki yaşayanlar, bunlar evli değil. İlişki yaşayanlar, partneri olanlar, kocaman bir kalp çıkmış, bir haberleşme, bir balon ve direkt yolla alakalı, buluşmayla alakalı bir plan, proje içerisinde gibisiniz. Bunu söyleyebilirim. Hemen bir buluşmaya gerçekleşmiş ya gerçekleşecek. Onun dışında e, okuyor musunuz, öğrenci misiniz bilmiyorum. E, veya kamu kurum ve kuruluşlarında da çalışıyor olabilirsiniz. Devlet kapısıyla, bayrakla alakalı, bayraklı bir yerle alakalı bir konu gündeme gelecek. Ee, burada parayla alakalı da bir konu var bu kurum ve kuruluşun içinde. Bununla birazcık uğraşacaksınız gibi gözüküyor. Bunun dışında yeni bir haber duyacaksınız. Çok sevineceksiniz. Daha doğrusu buna sevinmişsiniz. Kendinizle alakalı bir haber duymuşsunuz ve çok sevinmişsiniz. Şimdi ailenizin sanki beklediği bir konu varmış. Bu konuyla alakalı bir gelişme olacak. Fakat aileniz buna çok sevinirken siz üzülüp gözyaşı yapacaksınız. Böyle bir durum var, bilemiyorum neyle alakalı. Kocaman size de bir e, F harfi çıkmış sanki. Birisinin size bir hediye vermesi e, gözüküyor burada. Bir alma verme durumu olacak ama bu sizi mutlu edecek bir şey. Bunu ailenizden de birisi veriyor olabilir. İşte sevgiliniz de veriyor olabilir. Arkadaşınız da veriyor olabilir ama size verilecek bir hediye var. E, siz de buna sevineceksiniz sanki. Kocaman bir T harfi çıkmış. T harfi çıkmış ama bu T harfi aynı zamanda terazi gibi de duruyor. Bir şeyleri dengede tutmaya çalışıyorsunuz. Sanki kendinizle alakalı bazı şeyleri dengeye oturtmaya çalışıyorsunuz. Dengede tutmaya çalışıyorsunuz ama bu birazcık zor gibi gözüküyor. Bir taraf hep bir taraftan farklı gibi duruyor. Şimdi bir haber alacaksınız. Kocaman bir çan çalıyor. Ani bir haber alacaksınız. Bu haberle beraber de bir şaşkınlık yaşayacaksınız. Bunu söyleyebilirim size.
Kendi ailenizden kan bağı olan birisiyle bir yol hakkında konuşma yapacaksınız. Bu yol sanki Haziran'ın sonuyla alakalı bir yol. Haziran'ın sonunda bir yola gitmekle alakalı. Yani bu yola tek başınıza gitmeyeceksiniz. Bir yola gitmekle alakalı bir düşünce var ama buna karşı çıkan da bir erkek var. Böyle şu anda netleşen bir durum yok. Konuşmada kalmış gibi gözüküyor. Aynı zamanda da e, birileriyle, yoldan gelen birileriyle de görüşme olabilir. Bu da şöyle ki e, ya Haziran'ın son günleri diyebilirim size ya da Temmuz'un ilk haftası gibi birilerinin gelmesi de söz konusu olabilir. Çünkü yoldan gelen birileri var. Ya görmeye gideceksiniz ya direkt size gelen birileri var gibi bir şey. Bir tahlil, bir doktor kontrolü, bir tahlil verme, kanla alakalı bir durum. Yani bir konuyla alakalı kan vermeye gidebilirsiniz. Bununla alakalı bir durum var veya bir ilaçla alakalı bir konu, bir kontrol gibi gözüküyor sanki. Burada bir durum var. Şimdi yedinci ayın içinde kalbi boş olanlar bir hareketlenme var. Tanışacağınız kişiler var ama sanki aynı anda iki kişiyle tanışacaksınız veya iki ayrı kişiyle görüşeceksiniz. Kafanızda bunun sorgulamasını yapacaksınız. Ben bundan birinden birini tercih etmeliyim gibilerinden iki ayrı kişi olacak. Bir tanesini ya uzaktan tanıyorsunuz, belki bir selamlaşma vardır ya da birinin tanıdığı olarak görüyorum ben. Ama diğeri tamamen bilinmeyen, hani ilk defa tanıyacağınız bir kimse olarak gözüküyor. Adının içinde E harfi olan açık tenli bir bayandan bir haber duyacaksınız. Veya sizin cinsinizden birisi bir haber duyacak, size bunu anlatacak. Şaşıracağınız bir konu, değişik bir konu. Hani böyle ya öyle mi diyebileceğiniz bir konu, öyle diyeyim size. Böyle bir durum var. Şimdi bir eğitim alıyorsanız eğer eğitimle alakalı bir zorlu dönemin içinde gözüküyorsunuz. Şu anda bir tamamlanma var. Belki de bir üniversite sınavı da olabilir, bilemiyorum. Bir sınav dönemi görüyorum burada. Eğer eğitimle alakalı bir durumunuz varsa bununla alakalı bir telaş ve bir kaygı görüyorum burada. Ama merak etmeyin, ferah çıkacak bu sıkıntınız. Çok az bir süreç kalmış. Yani bir şeyleri sonuçlandırmak için diyebilirim size. Bir kişi var. Bu kişi böyle bir bayan, karşılıklı konuştuğunuz bir kişi ama bu bayanla böyle bir konuda fikriniz uyuşmuyor. Yani e, o bayanın olumlu baktığı bir konuya siz olumsuz bakıyorsunuz. Bundan dolayı da ufak tefek böyle e, sürüncemde kalan tartışma demeyeyim de ben size, fikir ayrılıkları olmuş. Sanki karşınızdaki kişiyi ikna edemiyormuşsunuz gibi bu konuya. Bunu diyebilirim size. Şimdi evli olanlarda e, böyle zaman zaman inişli çıkışlı durumlar var. Aslında birazcık sanki ailelerle alakalı problemler var. Bundan dolayı tartış- tartışıyorsunuz. Yani kendi aranızdaki bir konu değil de sanki seninki bunu dedi, benimki bunu dedi gibi aileleri ortaya koyarak konuştuğunuz bir durum var. Hatta bir görüşmeden sonra sanki birazcık böyle canınız sıkılacak. Üç kişiyle alakalı bir konu gibi gözüküyor. Fakat ilişki yaşayanlarda da bir ayrılık, bir e, kavga ve gözyaşı görüyorum burada. E, Şöyle ki on on beş gün içinde olabilir. Bunun bir dayatmayla alakası var. Böyle nasıl diyeyim size? Bir kuralla, dayatmayla, bir şeye karışmayla, daha çok böyle kıskançlıkla alakalı bir konu. Canınızı sıkacak bir konu ve şey mesela daha önce de sanki bunu yaşamışsınız. Tekrar gözüküyor çünkü burada. Bu sefer böyle kafanızdan sanki bitti gitti diyeceksiniz. Bitirmeye çalışacaksınız gibi gözüküyor. Ama sonra bir çatı altında bir görüşme yapacaksınız. O görüşmede tekrar aranıza ferah giriyor. Bunu söyleyebilirim size. T ve A. Ee, T var, A var, E var, K var. İleride bir N var. Cümle, kelime olarak bunu bulamadım ama bilmiyorum. Bir haneyle alakalı, bir çatıyla alakalı, bir evle alakalı bir konu olacak. Bu konu her neyse burada iki kişi fikir ayrılığı yaşayacak. Bir erkek ve bir bayan var. Burada bir fikir ayrılığı olacak. Şu an için ortak fikir alınamayacak. Yüksek bir bina çıkmış burada. Yüksek bir binanın sanki en üst katından bir, iki, üçüncü katta olabilir. Yukarıdan aşağıya veya en üstün bir altı olabilir ama yüksek bir bina, yüksek bir kat görüyorum. Bununla alakalı bir gelişme olacak, bir toplanma ve konuşma olacak. Bunu söyleyebilirim size. S veya Ş harfiyle e, bir haberleşme, bir şey duyacaksınız bununla alakalı. Bu bir e, ayrı bir hane olarak gözüküyor sanki. Bu insanlarla alakalı bir durum var. Birinin bir e, hastalığı, yani S veya Ş harfi olan bir insanda bir hastalık, ufak böyle bir problem. Hastalık gibi de değil de sanki böyle bir problem yaşıyor. Bu insanla alakalı bir durum bula, görebilirsiniz, duyabilirsiniz diyebilirim size. Bazı değişiklikler var, bazı yenilikler var. Böyle bir hareketlilik var, bir canlılık var. Sanki böyle birkaç aydır yaşadığınız rutin ev hali durumlarından böyle farklı konulara geçme var. Farklı şeyler düşünme var. Birazcık böyle hareketlilik görüyorum sizde. <clears throat> Daha doğrusu şöyle söyleyeyim size, Haziran'ın sonunu bekliyorsunuz. Sanki Haziran'ın sonundan sonra kafanızda böyle bazı planlar var. Birileriyle yapmak istediğiniz bir şeyler gibi. Şimdi yeni işe girenler veya bir müddettir işte işe gitmeyip de yeni başlayanlarla alakalı bazılarında bir problem yaşarken bazıları çok memnun gözüküyor hayatından. Gayet keyif aldığını görüyorum bu işle alakalı ama bazılarında böyle bir pürüz yaşadığını görüyorum. Bir erkekle alakalı bir pürüz yaşayabilirsiniz. Bunda birazcık sıkıntı yapabilirsiniz. Şu an için iş ayrılığı görmüyorum ama böyle tereddüt ve kaygılarınız var. Tetikte kalmış kişiler var burada, onu söyleyebilirim size. Bu işe girenlerden hatta bir kısmı Ağustos ayı sekizinci ay olarak gözüküyor. Ağustos ayında sanki bir şeyleri birleştirip böyle üç dört günlük bir tatil planına girmişler. O derece işlerinden memnunlar, tatillerini bile planlıyorlar diyebilirim size.
Bir hayal kırıklığı yaşayacaksınız. Birinin size ya sizle alakalı bir konu ya da yakın çevrenizden birisinin yaşadığı bir konuda böyle elinizi alnınıza götürerek bir hayal kırıklığı yaşadığınızı e, görüyorum. Ben bunun birazcık vakti var. Sonrasında da bir kişiyle karşılıklı geleceksiniz, bir fikir birliği yapacaksınız. Sanki e, bir şey alacaksınız. Aldığınız şeyi sadece siz değil, sizinle beraber birisi daha alacak sanki. Bununla alakalı bir konuşma var. Bir e, kısıtlama varmış bir konuda. O kısıtlamayla alakalı e, bir gelişme olacak. Bu sanki parayla alakalı bir durum gibi gözüküyor veya e, bir devlet kapısıyla alakalı olabilir. Üstünde de hilal var, bilmiyorum ama bir e, konu var burada. Bir kursa gitmekle alakalı, dil kursu olabilir bu. Çünkü yabancı bayrak var. Bir kursa gitmekle alakalı bir durumunuz söz konusu olabilir. Belki de online katılacağınız bir kurstur. Bunun için de bir paranın çıkması elinizden e, söz konusu olabilir. Kan bağınız olan e, bir kişi var. Yani kardeş, anne, baba. E, bu insanın böyle kafasında bir karışıklık görüyorum. Ne yapacağıyla, ne edeceğiyle alakalı. Bu insanın bir sıkıntısı olacak, sanki aile bu insana destek verecek gibi veya yol gösterecek gibi gözüküyor. Evet. Birilerinin e, askerlik askerlik konusu söz konusu olabilir. üç veya dört kişi bir hane içinde konuşuluyor. Şimdi şu an için askere giden yok ama birinin askerliğiyle alakalı bir konu gündemde. Bununla alakalı sanki bir karar verme aşaması, bir süreç, e, bir konuşma var burada. Ama dediğim gibi şu an gidilmiyor. Sadece bununla alakalı bir konuşma, bir gelişme, askerlikle alakalı bir durum görüyorum. Hemen önünde devlet kapısı var. Bu kişi askere gidecekse de nereden baksanız önünde bir dört beş ayı var gibi gözüküyor veya üç dört ayı gibi gözüküyor sanki diyebilirim sizlere sevgili balık ve yükselen balık burçları. Şimdi bir de kartlarımıza bakalım sizin için. Balık burçları. Mahkemeyle alakalı, hukukla alakalı bir durum, bir uyanış, bir canlılık, toplu parayla alakalı bir gelişme, bir yenilik olabilir. Fakat e, ya sizin bir itirazınız, itirazınız olacak bu konuya e, ya da beraber yaşadığınız e, partneriniz olabilir, eşiniz olabilir, anneniz, babanız olabilir. Bunlardan bir itirazı olacak. Yani bir gelişme var burada. Evet, evet. Şimdi şöyle anlatayım. Yeni bir durum, yeni bir olay, bir canlılık, bir uyanış e, gerçekleşecek. Bununla alakalı da bir süreç olacak. Bir paranın aktarımı, bir paranın elden çıkmasıyla alakalı bir durum olacak. Bir gelişme olacak. Fakat ya sizin ya da bir bayanın ufak tefek itirazlarını görüyorum ama bu itirazların da çok geçerli olmadığını görüyorum. Aslında konu güzel, gelişme güzel olarak gözüküyor. İçinizi ferah tutun. Efendim beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çekilişe katılmayı da unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.